Arkadaşlar merhaba, Fen ailesindesiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda asit ve bazlar konusunu işleyeceğiz. Konuyu işledikten sonra sorularla konumuzu ayrıntılamaya çalışacağız. Sevgili arkadaşlar, videoyu izledikten sonra beğeni atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Hazırsanız o zaman başlayalım. Arkadaşlar, asitler ve bazlar konusuna asitlerle başlıyoruz. Asit, sulu çözeltilerine hidrojen iyonu verebilen maddelere deniyor arkadaşlar. Konumuza devam edelim. Ee, uygulamamızdan açmaya çalışalım tekrardan. Evet, asitlerin özelliklerine baktığımız zaman tatları ekşi, sulu çözeltileri elektrik akımını iletiyor. Bizim için en önemli özelliği mavi turnusol kağıdını kırmızıya dönüştürüyor. Niye en önemli özellik? Çünkü asit ve bazları daha çok L G S sorularında asit ve bazların birbirlerinden ayırmak için turnusol kağıdı daha çok kullanılır. Tabii ki tatların ekşi olması, elektrik akımını iletiyor olmaları yine bizim için önemli verilerdir ama e, biz daha çok bunları kullanırız sevgili arkadaşlar. Yakıcı ve tahriş edicidir sevgili arkadaşım. Bunlar özellikleri olarak verilmiş. Yani ama her hidrojen atomu bulunan, yapısında her hidrojen atomu bulunan madde asit değildir. Örneğin burada e, amonyakta olduğu gibi, N H üçte olduğu gibi arkadaşlar. Gazlı içeceklerin asitik olması da karbondioksit gazının suda çözünerek hidrojen iyonu oluşturmasından kaynaklanır demiş. Yani burada gördük zaten hidrojen iyonunun da sevgili arkadaşlar. Bazı maddelerde bulunan asitik maddelerin özellikleri, yani asit çeşitleri verilmiş. Örneğin buradan hepsini okumayacağım. Elma ile başlayalım. Malik asit varmış içinde. Reçelde sorbik asit. Yoğurtta laktik asit, bize yorgunluk hissi veren asittir arkadaşlar aynı zamanda. Bunların formüllerini ve piyasada kullanım alanları ile ilgili ne söyleyebiliriz? H C L hidroklorik asit, tuz ruhu piyasadaki adı, kullanım alanı temizlik maddeleri üretiminde. H N O üç nitrik asit, kezzap piyasadaki adı, dinamit yapımında, gübre üretiminde kullanılıyor. Dünya genelindeki ormanlar atmosferden yılda yaklaşık iki buçuk milyar ton karbondioksit soğurur. İnsan kaynaklı etkinlikler sonucu atmosfere yaklaşık kırk milyar ton karbondioksit yayılır. Yani insanlık yok etmek için doğayla yarışıyor.
Baz sulu çözeltilerine hidroksit iyonu yani O H eksi, O H değil O H eksi, aman arkadaşlar dikkat edelim. Biraz tehlikeli. Evet, e, burada potasyum hidroksit, sodyum hidroksit ve kalsiyum hidroksitin e, O H iyonları verdiğini gözledik. O halde bunlara diyoruz ki biz bunlar e, bazik özellikli maddelerdir diyoruz. Bazılarının özellikleri tatları acıdır. Hocam çikolata göstermiş, ne alaka? E, tabii burada gösterilen çikolata şekerli, yüzde yüz şekerli çikolata değil, bitter çikolata tabii bizim bahsettiğimiz çikolata. Sulu çözeltiler elektrik akımını iletiyor arkadaşlar. Buraya atalım yine kırmızı turnusol kağıdın aynı mavide olduğu gibi e, maviye dönüştürüyor. Arkadaşlar burada size bir aklınızda kalması için şöyle bir şey kafanızda kalıcı olarak kodlamanız için. Asitler kırmızıya, bazlar maviye çevirir. Şurayı da İ harfi yaparsak arkadaşlar bir mağaza ismi gibi oldu ama e, akılda kalması daha kolay olacağını zannediyorum. Akbim, asitler kırmızıya, bazlar ise maviye çevirir. Arkadaşım unutma. Günlük hayatta kullandığımız temizlik ürünleri parfümlerde bulunuyor. Özellikle deterjanlarda bulunuyor arkadaşlar bazlar. Çikolata ve kabartma tozu bazik özellik gösteren maddelerdendir. Arkadaşlar çikolataların hepsi bu özelliği göstermez. Özellikle burada vurgulamamız gereken şey bizim bitter çikolata olmuş olacağıdır. Arkadaşlar bazı maddelerdeki piyasa adını söyleyelim. Bazı bulunan maddelerin piyasa adını ve formüllerinden bahsedelim sizlere. E, N O, N A O H sodyum hidroksit, sud kostik, yapay ipek, sabun, kağıt, tekstil, boya, deterjan, petrol rafinelerinde kullanılıyor. K O H potasyum hidroksit, potas kostik, C A O H iki kalsiyum hidroksit, sönmüş kireç, kireç ve çimento yapımında kullanılıyor. N H üç amonyak. Yine sizlere bahsetmiştik biz bu asit yapımında, hani asitlerle ilgili konumuzda anlatmıştık sizlere. Bunun bir asit olmadığından bahsetmiştik. Gördüğünüz gibi bir baz madde amonyak arkadaşlar. Temizlik malzemeleri, gübre ve patlayıcı madde yapımında kullanılıyor. Arkadaşlar asit baz ayraçlarına gelelim. Bunlar sınavlardaki sorularda, özellikle sorulan sorularda e, karşımıza çıkacak. Sizi burada e, zorlayabilecek konular, sorular bu konudan, bu konunun bu e, noktasından geleceğini zannediyoruz. Bakalım, aslında kolay. E, hocam işte kolay aslında niye böyle? Kolay arkadaşlar, zaten sıkıntı yok. Öğreneceğiz beraber de yine.
Bir maddenin asit ya da baz olduğu bazı ayraçlar yardımıyla tespit edilebilir. Ayraçların en önemli özelliği renk değiştirmesidir demiş arkadaşlar kitabımız. Bakalım hani ne demiştik sizler arkadaşlar? Asitler kırmızıya, bakın mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirdi. Bazlar ise maviye. Sevgili arkadaşım baz ise kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirdi. Sevgili arkadaşlar burada tabii bunu söyledim ben sizlere ama burada önemli olan ne var? Asitler kırmızıya çevirdi ama mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirdi. Kırmızı turnusol kağıdı zaten kırmızıdır. Basitler, bazlar ise maviye çevirdi. Neyi çevirdi? Kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirdi. Burada önemli bir e, fark var. Bu farkı da unutmamamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Yine ayraçlarımız var. Belirteç de deniyor arkadaşlar buna. Asitler kırmızıya çeviriyor ayraç mavi turnusol kağıdını. Bazlar maviye çeviriyor. Metil oranj var. Kırmızı pembemsi bir renge çeviriyor asit. Bazıları ise sarıya çeviriyor. Fenolftalein renksiz ve kırmızı. Kırmızı turnusol kağıdı ise yine arkadaşlar e, asitte renk değişimi söz konusu değilken bazılarda sevgili arkadaşlar mavi renge dönüştürüyor. Arkadaşlar e, lokantaya gittiğiniz zaman yemesi de güzel olur. Ben de çok severim. E, lahana salatasında böyle bir limon üzerine sıkılır veya bunlar tabii lokantada özel yapımlardır. Bunlar sirke içinde bekletilir. Çünkü sirkede de yoğun bir şekilde asit vardır arkadaşlar. Sirkede bekletilir ve rengi böyle daha böyle koyu morumsuyken böyle pembeye daha yakın bir renge çevrilir. Burada da tabii ki bu lahanayı da renk değişikliği gerçekleştiği için lahana suyunu da biz asit belirteci olarak kullanabiliriz. Yine kiraz suyunu da kullanabiliyoruz doğal ortamında. Bunlardan yapabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar sorularımızla devam edelim. Soru bir, potasyum hidroksit su potasyum ve hidroksit iyonuna çevrilmiş. Soruyu okuyalım önce. Yukarıda verilen tepkimelere göre potasyum hidroksit, e, amonyak ve hidrojen bromür maddelerinden hangileri bazdır? Arkadaşlar içinde hidroksit iyonu olacak. Hidroksit iyonu neydi? O H eksi iyonu olacaktı. Yani O ile H bulacak. Bir kere potasyum hidroksit var. N H üç arkadaşlar e, hidroksit iyonu bulundurmayan ama baz olan madde olduğunu biliyoruz. Hidrojen bromür değil arkadaşım. Ve bir ve ikincideki bulunan e, potasyum hidroksit ve amonyak maddelerini sayabiliriz bunun için. Sevgili arkadaşlar, yukarıda verilen özelliklerden hangileri hem asit hem de bazlar için ortaktır? Az önce okuduk özelliklerini. Sulu çözeltilerin elektrik akımının iletmesi. Evet. Ele kayganlık hissi vermeleri.
Bazlar verir arkadaşlar. Kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirmeleri, maviye çeviren bazdı. Bu ortak özellik değil arkadaşlar. Bizde ortak özellik aranmış bu soruda. O zaman cevabımız yalnız birdir. A seçeneğidir sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar bir sıvının baz olduğunu kesin olarak nasıl anlayabiliriz? Yazalım denmiş. Tabii kitabımızda açık uçlu soru şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir sıvının baz olduğunu kesin olarak eğer sıvının e, sıvıya daldırdığımız madde e, turnusol kağıdı e, e, kırmızıysa ve kırmızı maviye çevrilirse buna deriz ki biz kesin e, bu madde bazdır. Ama biz e, e, mavi turnusol kağıdı kullanıp da eğer madde yine mavi oluyorsa burada bir şey dememiz mümkün değil. O madde tuz özelliği de gösterebilir. Yani nötr olabilir. Nötr demişken pH kavramı nedir arkadaşlar? Bunun üzerine duralım. E, pH metre var arkadaşlar burada gösterilmiş. Asitik veya bazik özellikli e, maddeleri burada sıfırdan on dörde kadar derecelendirdiğimiz bir e, cetvel arkadaşlar. yedi olan nötrdür. yedi ile sıfır arası asidik maddelerdir ve yediden on dörde kadar ise arkadaşlar burada bazik özellikli maddeler olur. Bazik özellikli maddelerin bazlık özellikleri on dörde yaklaştıkça artar sevgili arkadaşım. Asitik maddelerin asitlik özellikleri ise sıfıra yaklaştıkça artar. Hocam altı pH altı olan asit değil mi? Asit. Ama daha e, diğerine göre e, zayıf asit. Sıfıra yaklaştıkça bu asitlik oranı artıyor ve kuvvetli asit dediğimiz asit meydana geliyor arkadaşlar. Yine burada verilmiş arkadaşlar. pH derecesi on üçün üçün altında ve on ikinin üstünde olan maddeler bize ve eşyalarımıza zarar verebilir diyor sevgili arkadaşlar. Bunlara örnek vermiş. Daha asidik, bakın burada pH metre var. Burada yine pH metre kullanılabiliyor. Damlatıyorsunuz onu. Arkadaşlar e, asitliği ve bazlığı ölçebilecek e, e, aletler gösterilmiş soruda, kitabımızda. Dördüncü soruda asit ya da baz olduğu bilinen, yani tuz değil. O halde hani az önce demiştik ya mavi daldırdım kırmızı mavi olmaz, hani asit de olabilir gerçi. Buna bakalım şimdi. Buna göre X, Y, Z çözeltileri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak sınıflandırılmıştır? X'in pH'i iki nokta altıdır. yediden küçük arkadaşlar asit. Y sulu çözeltilerine hidroksit iyonu verir. Arkadaşlar bu baz.
Z kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirir. Yani arkadaşım akbim kırmızıya çevirmiş. O zaman bu da asittir arkadaşlar. Asit, baz, asit. Baktığımız zaman asit, baz, asit B seçeneği bizim doğru cevabımız olarak uygun düşmektedir. Sevgili arkadaşlar beşinci soruyla devam edelim. Yukarıda verilen çözeltilerden hangilerinin pH'ı yediden büyük olabilir? Deterjanlı su içerisinde bazik özellikli maddeler bulundurabilir. Limon suyu pH'ı yediden küçüktür. Çünkü limon suyu biliyorsunuz asitik özelliktedir. Sirke de aynı şekilde asitik özelliktedir. Burada bizim istediğimiz şekilde yalnız bir, yani A seçeneği olacaktır cevabımız. Sevgili arkadaşlar bir başka soruyla devam edelim. Madde K, L, M maddelerine bakalım. pH değeri K'nın iki ile dört arasıymış. L'nin sekiz ile on bir arası. Bu bir kere K asit yazalım. L'de baz yazalım. N'de, M'de arkadaşlar nötrmüş. Asit, baz ve nötr maddelerimiz var. Yuka, yanda K, L ve M maddelerinin sulu çözeltilerinin pH değerleri verilmiştir. Buna göre K, L ve M hangi maddeler olabilir? Arkadaşlar asitik olacak K maddesi sirke olabilir. Yemek tuzu tuz olduğu için nötr olacaktır, olmaz. Kabartma tozu bazik bir maddedir, olmaz. Sirke veya sirke burada <laughs> A ve C seçeneklerimiz olabilir. Hemen eleme taktiği yaptık arkadaşlar. Çünkü sınavda da bizim için zaman çok önemli. L'ye bakalım. L'de de arkadaşlar bazik özellik olması lazım. Kabartma tozu biliyoruz ki bazik özelliktedir. Limon suyu biliyoruz ki asitik özelliktir. O yüzden C seçeneğimiz de elenecektir. Elimizde yalnızca A seçeneği kaldı. Demek ki burada yemek tuzu verilmiş. Yemek tuzunu da biliyoruz nötrdür zaten. Tuz asit ve bazlar tepkimeye girdiğinde tuz ve su oluşturur. Yani yedi olur. Nötrleşme deriz aslında. Bu nötrleşme tepkimelerine girmememiz de lazım ama sizin bunu bilmeniz de lazım bir yandan arkadaşlar. Yani asitler ve bazlar tepkimeye girince e, nötr olan tuz ve suyu oluştururlar. Yani pH derecesi yedi olan tuz ve suyu oluştururlar sevgili arkadaşlar. Devam edelim. E, yedinci soruyla devam edelim. Diyor ki Ömer bu çözeltilerin her birine önce kırmızı sonra mavi, e, mavi turnusol kağıdını şekildeki batırıyor. Önce kırmızı batıyormuş arkadaşlar. Ömer turnusol kağıtlarını çözeltiye batırdıktan sonraki renkleri çizelgeye kaydediyor. Kırmızıyı batırmıştı ya arkadaşlar. Kırmızı turnusol kağıdı birinci çözeltide mavi renk almış. O zaman arkadaşlar bu ne? Baz. Hemen e, mavide bir sıkıntı yok. İkinci çözelti kırmızı turnusol kağıdında herhangi bir reaksiyon gösterilmemiş. Yani asit mi tuz mu bilmiyoruz. Baz mı bilmiyoruz. Kırmızı turnusol kağıdı e, batırıldığında e, kırmızı olmuş, mavi batırıldığında mavi olmuş. O zaman buna biz bir şey diyemeyiz. Bu çözelti tuz olacaktır arkadaşlar. Nötr olacaktır. Bunun hakkında bir yorum yapamayız. Yorum yaparız aslında. Asit ve baz değildir diyebiliriz sadece. Üçüncü çözelti kırmızı e, Turnusol kağıdı batırılmış ve kırmızı olmuş. Yani renginde herhangi bir değişiklik olmamış. Baz ve tuz olabilir. Mavi turnusol kağıdı batırılmış, kırmızı olmuş. O halde e, arkadaşlar bu madde bizim asit özelliği gösterdiğimiz madde olacaktır. Hemen işaretleyelim. Kırmızı turnusol kağıdı batırıldı, bir değişiklik olmadı. Kırmızı e, sonra mavi turnusol kağıdı batırıldı, mavi oldu. Bunda da yine bir değişiklik yok sevgili arkadaşlar. E, kırmızı mavi oldu. E, kırmızı kırmızı oldu, mavi mavi oldu. Bu da tuzdur. Yani bu da nötr bir maddedir. Sevgili arkadaşlar buraya da nötr yazabiliriz. Bazik, nötr, asidik, nötr. Yani baz, nötr, asit, nötr cevabımız B seçeneği olacaktır sevgili arkadaşlar. Ee, öğretmeni Mert'e K L M maddelerin sulu çözeltileri ile ilgili aşağıdaki bilgileri veriyor. Mert doğru yanıt verdiğine göre çözeltileri aşağıdaki pH ölçeklerinin hangisine gibi yerleştirmiştir? Bakalım. K çözelti pH değeri L'kinden küçüktür. Yani K L'den küçük olduğuna göre sıfıra doğru gidecek K'nınki. Yani burada baktığımız zaman şunu hemen e, L'ninkinden küçük olacak. Evet. Burada hepsi aslında bundan bir şey elde edemiyoruz. L suda çözündüğünde hidrojen iyonu oluşmuştur. Ee, yani asit. L asit arkadaşlar. Yani buradaki gibi kesinlikle olamaz. Yani yedi ile on dört arasında bir özellik de olamaz. Yani burada nötr de olamaz. İkincisinden ben cevabın B olduğunu anladım sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar asit ve bazların maddeler üzerindeki etkilerine baktığımız zaman asit ve bazlar günlük kullanımdaki eşya ve malzemelerimize zarar verebilir. Bunlar yine dediğim gibi hani kırmızı turnusol kağıtlarının renk değiştirmesi gibi maddeler üzerindeki etkileri de arkadaşlar asit ve bazların sorularda karşımıza çıkacak ve onları ayırt etmemizde yarayacak bir özellik. Vücudumuza temas ettiklerine zarar verebilirler. Asitler mermer ve metalden yapılmış eşyalar aşındırırlar. Bazlar ise sevgili arkadaşlar cam ve porselen ve kristal eşyaları aşındırırlar demiş kitabımız. Sevgili arkadaşlar videolarımız devam edecek. Özellikle L G S öğrencilerine yönelik devam edecek. Tabii beş, altı ve yedinci sınıflar için de devam edecek. Biliyorsunuz spoiler denemelerimizin efsane sekiz sınıf denemelerimizden sonra harika olduğunu düşündüğümüz ve sizler aldığınızda yeni nesile çok kolayca adapte olabileceğiniz, baştan biraz zorlanabilirsiniz. Sorular çok kaliteli çünkü. Baktığınız zaman onları o sorulardan, o kitaplardaki sorulardan beş, altı ve yedinci sınıftan da videolar çekeceğiz. Bizleri izlemeye, takip etmeye, abone olmayı unutmayın. Ha bu arada beğeni atmayı da unutmayın sevgili arkadaşlar. Hoşça kalınız, sevgiyle kalınız, fen ailesinde kalın.